Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlere G T A dörtte nasıl araba modu kurulur bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bir haftadır kanala video gelmiyordu. Bunun sebebini en sonki Dying Light videosundan izleyebilirsiniz. Hepinize öncelikle teşekkür ederim. iki yüz aboneye yaklaşıyoruz. yüz yetmiş altı abone olduk. Bugün de G T A dörtte araba modu nasıl kurulur bunu göstereceğim. En son G T A dört nasıl indirilir videosunu attığım zaman E, altına yorumlar gelmişti. E, araç modu nasıl kurulur, mod nasıl kurulur bunları da gösterir misin diye. Şimdi onu işleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle açıklamada verdiğim linkten e, modu yükleyebilmemiz için gerekli programı bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Şu şekilde e, O V Setup adında bir dosya inecek. Bunu her zaman sizlere gösterdiğim gibi diğer videolarımı izleyenler de biliyordur. Açıp hemen ileri ileri kabul et şeklinde kurulumunu gerçekleştireceksiniz. Kurulumunu yaptıktan sonra arkadaşlar Open dört adında bir e, nasıl desem uygulama gelecek. Uygulamamız burada gördüğünüz gibi. Uygulamamızı açacağız. Bekliyoruz. Bu arada bilgisayardaki sıkıntılar devam ediyor. Bu yüzden videolar aksayabilir. Kusura bakmayın. Onu belirteyim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda açıldı arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi Liberty, G T A dört, G T A beş, Max Payne üç hatta Red Dead Redemption ikiye bile e, mod yükleyebilirsiniz. Biz buradan arkadaşlar G T A dördü seçiyoruz ve Starting e, diye burayı yüklüyor. Şimdi ben önceden denediğim için direkt açıldı ama siz normalde yani ilk yapacaksanız G T A dördü seçtikten sonra size e, oyunun kurulu olduğu yere soracak. Oradan Browse seçeneğini tıklayarak oyunu nereye kurduysanız onu seçiyorsunuz ve öyle devam et diyorsunuz. Açtıktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran gelecek. Burada e, sol tarafta bulunan P C'ye tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar model seçeneğine tıklıyoruz. Buradan C D e, Images, Images artık nasıl okuyorsanız bilmiyorum. E, buna giriyoruz ve buradan e, Vehicles adındaki e, vehicles nokta img dosyasına e, giriyoruz ve burada gördüğünüz gibi oyundaki araçlar mevcut. Buraya girdikten sonra arkadaşlar aşağıda verdiğim linkten G T A Inside sitesine ulaşıyorsunuz. Buradan herhangi bir mod seçebilirsiniz. Şu şekilde G T A dörde tıklayarak araç modu, motosiklet modu fark etmiyor. Ben bugün kendim arkadaşlar bir polis aracı modu kuracağım. Şu bariyer ören polis araçları, SWAT'a benzeyen var ya, onlardan kuracağım.
Seçtikten sonra arkadaşlar indireceğiniz moda tıklıyorsunuz. Bakın buradan değiştirip seçebilirsiniz. Ve buradan indir seçeneğine bir kere tıklıyorsunuz. Ve modu arkadaşlar bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Benim modum gördüğünüz gibi burada. Bakın şöyle göstereyim. E, Ford Police geliyor, geliyor gördüğünüz gibi N Y P D diye. E, benim böyle bir modum var. Siz farklı modlarda yapabilirsiniz. Hepsi çalışacaktır. RAR dosyama giriyorum. Burada arkadaşlar size lazım olan tek iki dosya var. Tabi sizde e, buradaki klasörler olacak diye bir e, şart yok. Sizde direkt de bunları verebilir. Bu moddan moda değişir. Sizin bulmanız gereken e, şu V T D ve V T F dosyaları. Bunları masa üstüne atıyorum arkadaşlar. Masa üstüne attıktan sonra e, Open dört e, şey Open dört uygulamamıza giriyoruz. Konuşamadım, kusura bakmayın. Burada e, mesela bunun adı ne arkadaşlar? P C Touch Kate adındaki P'ye basalım şöyle. Buradan P C Touch Kate'i buldum. P C Touch Kate V T F. Buna geldikten sonra en sol üstteki File adındaki yere tıklayıp buradan Edit moda tıklıyorum. Evet diyorum. Ve arkadaşlar mod yükleyeceğim isim sizde farklı olabilir. Bakın bunu buraya dikkat edin. Sizde farklı isimler olabilir. İsminizi bulun. File'dan Edit modu açın. Sonra P C Touch Kate benim yükleyeceğim araç. Buna sağ tıklayıp Delete deyip bunu siliyorum. Sildikten sonra bunun V T D'sini de silmemiz gerekiyor. Aynı şekilde P C Touch Kate'i e, V T D kısmından da bulmam gerekiyor. Hemen bulalım. Buradan da hemen delete diyerek siliyorum. Ve arkadaşlar iki dosyayı da öncelikle V T D'yi e, atıyoruz. Sonra da V T F'yi atıyoruz. Ve arkadaşlar oyunumuza şu anda araçlar yüklendi. En aşağılara gelerek kontrol edebilirsiniz. Bakın P C Touch Kate V T D yeni yüklenen ve burada aynı şekilde en alt kısmında P C Touch Kate V T F. Yani benim araç modlarım şu anda kuruldu. Sonra buradan kapatıp arkadaşlar oyunuza girip kurduğunuz araç modunu oynayabilirsiniz. Ee, bu şekilde arkadaşlar bugünkü videomuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi bilgisayarda sorunlar devam ediyor. Bu yüzden seste, görüntüde bu tarz şeylerde sıkıntı yaşanabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.